İşte Alexander Sörloth sorusu çok geliyor Fenerbahçe taraftarlardan. Ee, bu noktada hani Sörloth'un sarı lacivertli formayı giyme ihtimali var mı yok mu? Ama burada öncelik Trabzonspor, hakkı olan Trabzonspor'un. Ee, ama e, bu konuda hani yönetim de herhangi bir açıklama yapmıyor. Bir santrafor alınacak, belki bir sol bek, o da belki bilemiyoruz. En iyi mevkiyi, en iyi kalabalık mevkiyi stoperler. Orta saha zaten söylemeye gerek yok. Ee, ama olmazsa olmaz bir santrafor ki isimler Vedat Muriç konuşuluyor. Sörloth'un adı geçiyor net olmamakla birlikte. Var oğlu var ama Fenerbahçe sen de ekleyeceksin.
Bir tane de ben ekleyeceğim.
O zaman senle başlayayım.
Şimdi Vedat Muriç Lazio'dan ayrılmayacak. O belli. Ee, niyeti o yönde en azından Vedat Muriç'in. Son anda bir şey çıkmazsa. Bir de hazırlık dönemini şu an Vedat Muriç iyi geçirdi Lazio'da. Ee, onunla ilgili Sarri'nin inisiyatifi bence takımda tutmak yönünde olacak. Vedat'ın da niyeti zaten İtalya'da kalmak. Bunu en azından birkaç öncesinden biliyorum. Ee, Sörloth konusunda konuşulan rakamlar çok yüksek. Bu hem bonservis açısından yüksek, hem Sörloth'un orada aldığı maaş çok yüksek. Bence şu aşamada ne Trabzonspor'un ne de Fenerbahçe'nin bu maliyetleri kaldıracağını düşünmüyorum. Ee, bir isim daha var ki onu hatırlarsın, geçtiğimiz yayında söylemiştim. Miguel Borja'nın adını duydum demiştim. Yani Volkan Demir'le vesaire konuşmuştuk burada. Ee, yazılıp çizilmeye başlandı Miguel Borja. Yeni değil, bir, bir iki haftalık konu.
Beşiktaş'a da yazıldı sanki o.
Beşiktaş, tabii Beşiktaş'ın da zaten geçtiğimiz sezonda da gündemine gelen, yine gündemine gelen oyunculardan bir tanesiydi. Ama Fenerbahçe'de ciddi olarak gündemine almış. En azından hem dış basından bunu görebiliyorum, hem de e, Fenerbahçeli meslektaşlarımız, Fenerbahçe muhabiri olan meslektaşlarımızın yazdıklarından görebiliyoruz. E, Miguel Borja da biliyorsunuz Palmeiras'ta oynarken Beşiktaş istemişti onu ama olmamıştı o dönem transferi. Daha sonra geçtiğimiz sezon ülkesine gitmişti. E, orada kiralık olarak forma giymişti ki çıkış yakaladı tekrardan performans açısından Kolombiya'da. Fenerbahçe'nin gündemindeki futbolculardan bir tanesi. Evet, Vedat'a ve e, Sörloth'a göre profili farklı. O, oyun tipi açısından profilleri farklı. E, ama orada bence Mesut, e, Pelkas, hani böyle arkada pasör futbolcularla birlikte oynayabilecek bir oyuncu profili var Miguel Borja'nın. Yani maliyet açısından baktığımız zaman şu üç isim arasında en uygun maliyetli de o. Fenerbahçe'nin ben çok yükseklerden uçup da Sörloth transferi yapabileceğini düşünmüyorum. Ee, orada aldığı rakamlarda yanlış bilmiyorsam dört milyon euro seviyesinde net maaşı var yani Sörloth'un. Bunu şu an karşılayabilecek bir kulüp var mı derseniz yok. Yani bundan bir iki sezon öncesine kadar çok uzağa gitmeye gerek yok. bir iki sezon öncesine kadar kulüplerimiz yapabiliyordu o hamleleri ama şimdi artık birçok yerden kriter var. Dolayısıyla Sörloth'un maliyeti yüksek.
Ya Sörloth gelmeyi kabul ederse Fenerbahçe onu parasını verir yani.
Ben ben Türkiye Maaş olarak hani şöyle, Fenerbahçe maaş olarak veri, verirse bu sefer diğer taraftan Leipzig'e bir kiralama bedeli konusunda hani ya bedelsiz çıkarmaya çalışır kiralık olarak ya da hani bonservisi zaten olmaz da e, maaşının belirli bir bölümünü ödeme koşulu olabilir. Yani zorlarlar, elbet zorlarlar ama orada daha Leipzig karar verdi mi vermedi mi çok muallak bir konu. <coughs> Trabzonspor Sörloth'la görüşmüş zaten. Henüz kulübünün kendisiyle ilgili bir kararı olmadığını iletmiş.
Galiba Andre Silva'yı aldı şey Leipzig.
Evet, Andre Silva'yı aldı.
Bırakacaklar gibi gözüküyor.
Yani orada e, şu an üçüncü santrofor gibi duruyor.
Bundesliga'da da bu arada Sörloth o paraları verecek. Yani Bayern var. Dortmund zaten Haaland'lı var. Ee, yani üç dört tane kulüp var.
En, bu arada yani yeni gördüm, e, Roma ile adı geçiyor.
Diğerleri vermezler.
Hmm, Mourinho istiyormuş.
Mourinho'nun listesinde olduğuna yönelik. Yani orada daha önce Patrick Schick vardı, hatırlarsınız. O dönem e, benzer oyuncular zaten ayrılmıştı. Sörloth'un adı geçiyor Roma ile. Olabilir mi? Yani
E o gitsin Dzeko Fenerbahçe'ye gelsin o zaman. <laughs>
acaba?
sekiz milyon diyorlar euro yıllık.
Ben şöyle söyleyeyim. Beşiktaş'ın da gündemine gelmişti. Benim aldığım rakam
Dzeko Juventus da istiyordu bu arada.
sekiz milyon euro yani çok ciddi.
toplam maliyet mi?
Hmm, hepsi yıllık.
Ben hani menajer, menajer ücretleri vesaire.
Hepsi, ben yani bilmiyorum onu.
E,
Ama iki, iki artı bir istiyor. Ne yaptı? sekiz, on altı, yirmi, yirmi beş.
çünkü ben Beşiktaş'tan bildiğim bir Edin Dzeko maliyeti var.
Belki daha fazla.
Beşiktaş, Beşiktaş'a söylenen sadece kendisiyle ilgili.
Sen kaç? Ne istiyor?
Yani diğer ek şeyleri saymıyorum. Menajerlik ücreti vesaire. beş buçuk milyon euroyu verirseniz olur demişlerdi. beş buçuk milyon
Çok para.
E bir bedeli olacak yani.
euro maaş.
Şimdi Dzeko yani.
Ama o da çok yani.
Bence o, yani o
Bizler için çok.
tabii ki.
Yani kulüplerimizin borcu ortada vesaire yani.
Ve Fenerbahçe çok e, bu transfer dönemi dedim. Biraz piyasayı Fenerbahçe sessizliği biraz sanki böyle transferde şey yok, rüzgar yokmuş gibi algılanıyor ama bunun sebebi tamamen Fenerbahçe. Biz alışık değiliz Fenerbahçe'den bu kadar sessiz olmasına.
Galatasaray'ın yedi transferi var.
E, o yüzden sanki büyük hamlesini biraz bekletiyormuş gibi geliyor. E, teknik direktör deneme yanılma yoluyla takımını anlamaya en doğru yöntemi, sistemi bir şekilde bulmaya çalışıyor. Bir şeyler deniyor en azından. Fenerbahçe önde basan, agresif bir Fenerbahçe izleyeceğimizin emareleri var. Ee, ama temel problemi şimdi Selahattin belki galiba yönetici bir golcü alacaklarını ifade etti. Fenerbahçe bir golcü aldığında her şey çözülecek mi? Bence bunun analizini çok iyi yapmak lazım. Yani Fenerbahçe bütün problemin temelinde e, topu ceza alanına getirip orada atılamayan, değerlendirilemeyen pozisyonlar mı var? Yoksa Fenerbahçe'nin problemi başka bir problem midir? Yani bunu elbette iyi analiz edecektir. Teknik direktörü sürekli işte bu hazırlık maçlarında Fenerbahçe'nin problemlerini bir şekilde e, görüyor. Ama bence bu noktada Fenerbahçe'nin böyle çok da yabana atılacak bir hücum hattı yok. Ee, e, sonuçta Samatta değerli bir oyuncu.
E, Serdar'ı getirdiler işte Almanya'dan. E, Valencia bir şekilde orada oynatabiliyorsun. Ya Fenerbahçe'nin e, problemi sadece orada pozisyonu değerlendiren, gol atan, işte gol yüzdesi çok yüksek bir oyuncu. Ya öyle olsa, yani Fenerbahçe hadi bak bu profilde bir oyuncu buldu diyelim. Yani o profilde oyuncu e, çok maliyeti şeyde olmayacaktır. Yüksek bir maliyeti olacaktır. Bir, iki, gelip leblebi gibi gol atacak oyuncu bulmak da çok kolay değil.
Değil. Hiç değil.
Yani öyle olsa Real Madrid on yıldır ki Real Madrid hep bence e, hakkının tam teslim edilmediğini düşünüyorum.
<laughs>
Gerçek bir Real efsanesi Karim Benzema, ama Real taraftarına sorsam profil olarak çok da böyle Benzema hani onları kesmiyor.
Şimdi laf oraya gidiyor.
Oluyorsa bu sene de Lewandowski gelsin der Real Madrid taraftarı. Ama kaç yıldır, on küsür senedir orada bir Benzema realitesi var. Onu izliyoruz.
Nevzat, Trabzonspor'un yapılanması için ne diyorsun?
Ben Trabzonspor'u en başından beri söylüyorum. Trabzonspor şampiyonluğun en ciddi adaylarından bir tanesi. Bir kere e, Abdullah Avcı beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bu ligi gerçekten de iyi bilen e, ve e, bir avantajı da geçen sezondan devam ediyor oluşu. E, transferlerin erken yapılmış olması, bunlar Trabzonspor için bir şans. Transferlerine baktığımda da Trabzonspor bu sene zirveye oynar. Yani Abdullah Avcı faktörü vardır. Bak Beşiktaş'ta olmamıştır ama bu Abdullah Avcı'nın başarısız bir teknik direktör olduğu anlamına gelmez. Geçen sezon o sıkıntılı kadroyla başardıkları, aldığı puanlar da ortada.